Bir yiğit kalkar gider, haykırır meclislere. Hüküm yalnız Rabbindir, uymak farz hepimize. Demokrasi diyerek şeriat gelir zannetme. Biz tağuta karşıyız, Rabbim istiyor anne. Biz dünyaya karşıyız, şeriat yoksa anne. Allah'ın vaadi var, müjdedir müminlere. Dünya geçici bırak, hazır ol ahirete. Tağutu reddetmeden giremem ben cennete. Bu yük bize yüklendi, bu yük şereftir anne. Bu yük bize yüklendi, bu yük şereftir anne. Hücre zindan fark etmez, biz hazırız her şeye. Kafir her gün kıyıyor kundaktaki bebeğe. Dünya hayatı ana, hep oyun hep eğlence. Rabbim hesap soracak, niye sustunuz diye. İmanım el vermiyor, kin kusuyorum anne. Mazluma yardım eden terörist sayılıyor. Şafağın tam beşinde mahreme giriliyor. Bizler böyle susunca canlara kıyılıyor. Bu nasıl bir fitnedir, ana aklım almıyor. Bu nasıl bir fitnedir, ana aklım almıyor. Bu nasıl bir ümmettir, canım çok yanıyor.